Bravo kediler, bravo. Bravo kediler, bravo. Biz zaten burada cenneti kurmuşuz burada bak. Düşmanlarımıza da cehennem olmuşuz. Daha ne? Bak sen kedileri beslemeye devam et. Hasta kedileri iyileştir. Spor salonunu da tamir ettir. Ben bitki deposu da oldu. Kuş deposu da. Bravo kedi. Ne avukat dinlerim ne savcı. Ondan sonra bütün mal varlığımızı köpeklere mi yedirelim? Onun için biz başkasına PKK'lı derken biz PKK'lı oluruz sonra. Hiç sesini çıkarma kedi, hiç sesini çıkarma. Aynen. Aa, aman aman aman. Aman aman. Bravo. PKK'lara PKK'lı derken sonra biz PKK'lı oluruz. Ha, haksız yere. Aman. Aman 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 aman. Hiç sesini çıkarma kedi. Bravo kedi, bravo. 2023'te olay bu. Evet. Bir sürü nasıl olsa eskort var. Sen eskortlara baksana. Hiç sesini çıkarma kedi. Hiç. Bravo kedi. Çık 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 çık. Bravo.